Sizlerle Brawl Stars'a güncelleme sonunda geldim. Ve bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Ve arkadaşlar size bir şey anlatmak istiyorum. yedi bin kupa oldum. Ve mega kutudan bakın. Şu Allah'ın verdiği mega kutudan altı yazdı ve mister P çıktı. Ve e, bilirsiniz ücretsiz mega kutu verdi Supercell. Bana ondan da hiper ayı çıktı. Ve bu duruma karşı ve Power Play'im açıldı. Şu an çok mutluyum o yüzden. Bu ne ya? Göz gibi bir şey var arkadaşlar. Bakın gösteriyorum. Şurada, şurada göz gibi bir şey var. Kulağı galiba. Ramadan olmuş bir de. Bak söylenenlere göre Daryl'ın içinde Rika saklanıyor. Gerçek mi? Ben inanıyorum abi. Ben parayla girmek istiyorum. Sonra savaş topuna gireriz. Ya bakın görüyor musunuz ana ekranı? Maskot Daryl, Koç Dynamike geldi. Ah. Lan hocam. Öleceğim lan. Lan vuruyorlar. Hiper ayı vardı bu arada bende. Söyleyeyim. Ben ayı desteğini daha çok seviyordum ama hiper ayı çıktı. Olsun. Böyle de güzel. Hiper ayı da çok güzel vuruyor. O yüzden çok seviyorum. Ama ben normalde şeyi seviyorum. Allah hocam. Lan öleceğim. Öleceğiz oğlum ya. Heh. Bu arada lütfen bu videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoya like ve ıı, like atıp abone olursanız belki inşallah açtığınız bir kutudan ıı, hemen size efsanevi çıkar, sen de çıkar. Bak Oğuz Aslan'ı bilenleriniz vardır. Ya bilmeyenleriniz de vardır. Hemen yazıp araştırabilirsiniz. Ee, Oğuz Aslan Mobil'de yazın. Orada sendili bir fotoğraf çıkacak. Odan birisinin e, o ters maske diye bir e, arkadaşı da var. Onun videosunu beğenmiş ve ona sen de çıkmış. Bana da onun hatırına ben de beğendim ve bana da mister P verdi. Bence gerçek değil ama ben yine de inanıyorum ya. Çok güzel vurduk be. Ne sağlam vurduk. Tam sohbet edebiliriz. Tekrar diyorum. WOSUPH ailesi ne yapıyorsunuz?
Ya bir şey söyleyeceğim. Yorumlarda cevaplarınızı bekliyorum. Her gün video gelsin mi? Ama şu an okullar tatil olduğu için sadece böyle zamanlarda çekebiliyorum video. Yani okul olduğunda yine de başlayacağım yani derslere. İkinci sınıfım ben bu arada arkadaşlar. Söylemişimdir. Son videomu izleyenler. Durun arkadaşlar. Durun. Geri geldim arkadaşlar. Şimdi altmış altı tane oldu. Başka neydi? mister P ile girelim bir tur. mister P. Power Play'e giremiyoruz mister P ile çünkü e, onuncu seviye değil. Kapıyı kapattı annem galiba. Oo, Jackie gelmiş. Oo, on altı canlı. Lan hadi öldürün lan. Nasıl ya? Nasıl gol yedik biz orada? İkisinin de canı düşüktü aslında. Neyse hadi. <laughs> Jackie sen vur. Ben de onun kötü yapayım. Görsün. Bordo mavi vereliler destan yazar birer birer. La sen benim taretimi mi keseceksin lan? Sen benim taretimi asla kesemezsin. Ama ben ölebilirim. Allah. Oğlum öleceğim öleceğim öleceğim. Lan öleceğim. Bir de şey deneyeyim mi arkadaşlar? Böyle yeşil şeyler gelmiş oyuna yeni. Aksesuarlar diye bir şey. Yıldız gücüne benziyor. Ama değil. Yeşil. Yıldız gücünden daha fazla değişik. Daha değişik bir şey. Hadi. <gasps> Abi ne yaptım ben? Nasıl olamadı o gol ya? Neyse. Hadi. Hayır. Öleceğim. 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 Oo, çok güzel gol attı la. Helal be. Çok güzel gol attım. Ben bu arada mister P kastım videodan önce. Bakın ben Colt'a dükkana gelmiş. Şöyle bir şey. Hızlı dolu. Colt anında iki mermi doldurur. Hmm. Ama işte bunlar da üç tane yani. Üç hakkımız var sadece. Ben bir kere denedim. Çok güzel bir şey. Hemen basıyorum. Mermilerin bittiğinde acil durumlarda kullanıyorum.
Şu an acil bir durum yok. O yüzden kullanmayacağım. Çok güzel vurdum lan. Harika vurmadım mı? Çok sağlam vurdum. Harbi çok sağlam vurdum. Dur şunun önünü açayım da ben. Ben açayım mı aga? Ben açtım. Atmana gerek yoktu neyse. Hı. Tamam. Çok güzel. Ben kalenin önünü açtım. Burada o mavi bereliler destan yazar birer birer. <laughs> Ağzıma takılıp durdu bu şarkıda. Burada o mavi bereliler. Aa, hiç kullanmadan. Çok güzel oldu ha. Hiç kullanmadık. Başka neyle girebilirim? Hmm, Daryl'la girebilirim. Ay deneye basıyorum ya. Deneye basıyorum işte bir yanlışlıkla. Seç. Ne yapacaktım? Ha. Bir şey yapacaktım ya. Bir mod seçecektim galiba da. Bu güzel, bu güzel. Büyük oyun seçecektim ama büyük oyun gittim. Çüş lan, bot elli beş ne? Ayı. Daha güzel bir isim bulsaydın ya. Zor mu geldi? İsim bulmak zor mu geldi sana? Ya ama Jackie'nin çok güzel bir özelliğini söyleyeyim mi? Duvar arkası vurabiliyor. <laughs> Abi biliyorum oradasın. Be. Lan takılıp <gasps> ultimi atacağım. Ultimi at atmadım inşallah. Attıysam puh. Puh. Ha, atmamışım. Sen orada canını doldur. Ben ne güzel. Ultiyi boşa kullandı. Çünkü ben orada zaten ölecektim. Normal bulsaydı bile. Çok güzel oldu. Sessiz kalıyorum ya. Azıcık konuşalım. Allah! <laughs> O nasıl bir şey oldu? Bu arada ıı, yorumlarda da bunu yazın. Intro gelsin mi gelmesin mi? Gelsin diye düşünüyorum. Ama bazıları gelmesin diyor. Yani arkadaşlarım gelmesin bence, kötü olur diyor.
Ama ben gelsin diyorum yani, güzel olur bence. Rüzgar yani gelmesin diyor. Orada Rüzgar'la bir video çektik. Hemen ilk videomuz kanaldan izleyebilirsiniz. Sesim güzel geliyor mu bu arada? Mikrofon kullanayım mı? Bunu da yorumlara yazın. Yaka mikrofonu falan alabilirim belki. Alabilirim. Ama iki yıl sonra. İki yıl sonra. Ya ben alırım. Söyleyin. Ben sizin dediğinizi yaparım. Bu arada kulübe bakayım. Ha, evet, kulüp bu. Gelebilirsiniz. Okey. Küçük enişteyle ben varım. Benim. Kapak fotoğrafımızı ne yapalım? Yiyecek yiyecek. Ya ıı, bu arada Sprout diye bir robot da gelecek. Iı, Sprout karakteri efsanevi olacak diyorlar. Bundan konuşalım azıcık. Efsanevi mi olacak, efsanevi olmayacak mı? Olacak diye düşünüyorum ben. Olursa da güzel olur yani. Ama özelliklerini tam bilmiyorum ben. Yani fazla bilmiyorum. Brawl Talk'ta fazla izlemedim yani. İzledim ama yarısını izledim. Sonra da hemen güncelledim oyunu. İlk ben güncelledim galiba ama. Laz'ın canlı yayına katılanlar çok üzüldük. Boşuna bekledik. iki saat iki saat bekledik boşuna. Güncellemenin, bakım molasının bitmesini. iki saat bekledik. Ulti yaptım. Nasıl lan? Nasıl girdi oğlum o? Şuş ya. Vurun vurun. Ha. Dur ben kalenin önünü açayım isterseniz aga. Ben kalenin önünü açayım. P nasıl isim ya? P. P diye mi okunuyor ben bilmiyorum. İngilizcem çok gelişik değil. Fazla bilmiyorum o yüzden. E biz sekizinci üniteye falan geçtik İngilizce'de. Daha fazla ezbere bilmiyorum.
Önemli olan anlamanız yani. Anlamadıysanız öğretmeninize söyleyin, tekrar anlatabilir belki. Bizim öğretmenimiz de anlatıyor zaten. Helal bana. Gol olmuş. O zaman arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Ee, bu videomuz bu kadar olsun. Hepinize hoşça kalın. Ve bay bay. Bay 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 bay.